Tekrardan merhaba gençler, hepiniz V I P Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Gençler bugün sizlerle birlikte önümüzdeki süreçte neler yapmalıyız? Eğitime uzaktan devam edilmesine karar verildi. Bununla ilgili neler yapabiliriz? Yazılısı olanlar, olmayanlar, bunlarla ilgili konuşacağız. Y K S müfredatında bir sadeleştirme yapılır mı yapılmaz mı? Bunlarla ilgili konuşacağız. Ayrıca fiziğe henüz başlamamış olan öğrencilerimiz varsa bana çok yoğun mesaj geliyor. Bunlarla ilgili düşüncelerimi söyleyeceğim. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere Temmuz ayında ve Eylül ayında iki tane fizik kampı başlatmıştık. Bu kampta önümüzdeki hafta neler yapmalıyız bunlarla ilgili konuşacağız. Gerçekten moral olarak yerlerde. Sanki korona dün çıktı. Yani sanki bir yıldır yoktu. Sanki uzaktan eğitim diye bir şey hiç yapılmadı. Sanki geçen hafta böyle bir şey oldu. Başımıza bu iş yeni geldi. Şimdi bana e, yorumlar geliyor. Hocam biz işte henüz sınava başlamadık. Bu, e, henüz bu programa başlamadık. Yeni haberimiz oldu. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi on birinci sınıf öğrencileri için söylüyorum.